Çok güzel bir ay ışığı buluyor. Hadi aşkım. Güzel bir manzara eşliğinde gidelim bakalım.
Bu evle.
Ah.
Nereden gidelim? Ha?
Nasıl yani aşkım?
Nereden?
Bakırköy'den.
Ha?
E nereden gideceksin? Marmara Foru'mun orada. Yok.
Yo, yani bilmiyorum. Orası daha mı? Anneyle çok güzel var.
Çok güzel ama aşkım ya.
Ne? Çok güzel.
Manzara.
Bu uçak değil mi?
Aha.
Aşkım uçak ayı na- nasıl geçiyor orada? Yani ayı mesela biz buradan böyle görüyoruz ya. Uçak nasıl görüyor acaba?
Aşkım. Ay yani uçak sadece bizden ne kadar yüksekteyse o kadar yakın görüyor ama ay çok uzakta yani.
Bizim gibi mi?
Bakma öyle batmaya yakın, dolunay olduğu için böyle yakın.
Uçaktan da mı? Bana bak, uçaktan da mı uzak?
Yok aşkım, yakın. Uçakta zaten elini attım, ayı yer değiştiriyorsun orada.
Ne bileyim ya.
<laughs>
Ama sanki yanından geçiyormuş gibi.
Zaten ayı şey çıkartıyor aşkım. Genelde bir gececi var, bir gündüzcü var.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Ya aşkım ne diyorsun ya?
Ara, arada da sen mi gidiyorsun? Dikkat et, sağında bisiklet var.
Yok yok, o deneyimli o, usta o. Aşkım dediğim gibi ay merkezi olarak çok uzakta. Zaten gitmeye kalksaymışız bilmem kaç gün aşkım ayda vakit geçeymiş yani, gidemiyormuşuz.
Aa, neden?
E aşkım çok uzak. Yani bakma böyle yakın olduğuna. Roket bile kaç günde gidiyor.
Aşkım Esenköy'e gider gibi gidilmiyor zaten roketle gidiyor.
Tamam da aşkım roket bile yani NASA bile yani kaç günde gönderiyor. Düşünsene.
Ay kediler var ha. Şu ışığını açsana aşkım.
Senin yedek ışığın nerede?
Nerede? Ne yedeği?
Bana taksana.
Ne yedeği?
Ne bileyim bir tane daha ışık var.
Aha teleskop. Aa, aşkım teleskop rica edelim, bakacağım mı?
Bakalım gel.
Ha? Deneyelim mi? Gel. Bakalım.
Parayla değil mi?
Yok kız, bedava. Neymiş, gel bakalım. Selamun aleyküm. Şu an çekim mi yapıyorsunuz yoksa bakıyorsunuz mu? Bakma ihtimalimiz var mı?
Çalışıyoruz aslında. Daha bakamadık.
Hadi ya. M A D kaç bu? E T X mi?
Celestron.
Ha, Celestron'unki.
Anladın mı?
Hmm. Şeyli o, otomatik aşkım o. Lensli. İlk baş yirmi takıyorsun değil mi? yirmilik mi var?
Yok, otomatik şeyim var da ayarla.
Ee,
Ayırınca.
evet biraz parlak oluyor onunki ya. Bende de var teleskop da. Ya uzun süre kullanmadık onu. Fena ya.
Hadi gidelim aşkım.
Ne var?
Ben şey sandım ya.
Teleskop aşkım.
Belediyeye ait sandım. Hani şeyler var ya.
Hı? Belediye değil aşkım ya.
He?
Evet. Orada ayarı var.
Ben bu filtreli hali.
Güzel ya. Evet, hadi kolay gelsin size.
Belediye yerleştiriyor öyle bir şey sandım. Bu şahsi özel.
Aşkım bir şey sürtüyorum ben.
Ne oldu? Bir şey mi girdi?
Yok. Allah'tan.
Şu kabloyu da vereyim mi sana?
Yok. Kalsın orada. Dola güzelce ne tekerine takılmasın bak. Düşersin vallahi.
Yok, bunlar bilmiyor ayarlama.
Ha?
Ayarlamayı bilmiyorlar aşkım ya.
Sana niye şey, sen biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Ama hiç şey yapmıyorlar.
Ya aşkım hani dese ki biliyorsan ayarlamayı gel diye geçerdim.
Bir şey olur ama başına bela.
Ya öyle söyle de.
Başkasına fazla da olmaz.
Ayarlardım. Aşkım. Ne olacak? Oh. Büyük, çok güzel manzara var ya. Aşkım dikkat et çocuğa.